Biz öldük, cennet cehenneme gittik zannediyoruz. Böyle değil. Ahiret alemiyle dünya bitişik değil. Öldükten sonra direkt cennet cehennem yok. Öldükten sonra sırayla gelilecek kapılar var, onları konuşalım. Öldüm. Hepimiz tadacağız bunları. Vallahi tadacağız. Billahi tadacağız. Yeryüzünde ölmeyen bir hamsi varsa susalım. Allah'ın okyanuslarında ölmeyen bir hamsi balığı bile yok değil mi? Vallahi hepimiz tadacağız bunu. Öldükten sonra gideceğimiz ilk durak kabir. Yani mezaristan. Kabir deyince aklımıza hep mezaristan geliyor. Nasıl rüyanın yatakla alakası yoksa kabrin de mezarla alakası yok. Kabir, berzah, koridor demektir. Yani bizim ahiret aleminde geçiş yaptığımız koridorun adına kabir yani berzah alemi deniyor. Azrail aleyhisselam gelecek, ruhu alıp götürecek nereye? Bekleme salonuna. Kabir neymiş? Bekleme salonu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki o kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya cehennem çukurlarından bir çukur diyor. Kabirde bekleyiş çok zor iş. Şu kuyruklarda, sıralarda beklemenin çok ötesinde. Bundan dolayı Araplar demişler ki el intizar eşeddü minen nar. Beklemek ateşten şiddetlidir demişler. Kabir ateşten şiddetli beklemenin olduğu yerin adı. Bu kabirde azap ya da mükafat ruha veriliyor. Daha yeni bedene girilmedi. Yeni bedene haşirde girilecek. Bitti mi kabirdeki işimiz? Bitti. Daha sonra İsrafil suru üfleyecek. Herkes dirilip haşir meydanında toplanacak. Haşir toplanmak demek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da isminin biri haşirdir. Toplayan manası. Sur üflendi mi? Üflendi. Kabirden nereye gittik? Haşire toplanmaya. Herkes yeniden yaratılan asli bedenine döndü mü? Evet döndü. Hesaba çekilmek üzere mahşer alanına toplanacağız. Yani kabirden sonra haşir oldu. Sonra bitti mi iş? Bitmedi. Nereye gittik? Vakfe. Vakfe beklenecek yerin adıdır. Vakfede beklerken Allah Azze ve Celle'nin celali isimlerine daha çok muhatap olacağız ki onun haşyeti karşısında mahcup kalalım. Burada herkes nefsi nefsi diye yalvaracak. Herkes. Allah'ın celali zuhur edecek. Ya çok güzel. Peygamberlerin bile nefsi nefsi dediği o gün bir kişi ümmeti ümmeti diyecek. O da Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam.
Ya sana bana nasıl düşkün görmüyor musun? Daha tanımıyoruz. Ayıp mı ya? Ayıptır değil mi? Süleyman Çelebi ne diyor biliyor musun? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için. Tıfıl iken ol dilerdi ümmetin, sen kocaldın terk eyledin sünnet. Tıfıl iken, çocuk iken o hep ümmetini ümmetini dilerdi. Sen kocaldın, yaşlandın, sünnetini. Tıfıl iken ol dilerdi ümmetin, sen kocaldın, terk eyledin sünnet, sünneti. Hiç öyle sevilir mi ya? Daha sonra dördüncü safa, mizan safhasına geçeceğiz. Defterler açılacak. Herkes amelinin karşılığını orada görecek. Tam bu evrede izne tabi şefaat hakkı vardır. Kendi hatında hatırı geçen zevatın bazılarının hayatlarına şefaati olacaktır. İman ile ölenler bu mizanın neticesinde cennete sevk edilecek. Küfür üzere ölenler veya günahı sevabından fazla olanlar bu mizanın neticesinde cehenneme sevk edilecek. İşte o sevk sırasındaki beşinci bölüme geçiyoruz. Sırat. Sırat, cehennemin üstüne inşa edilen köprünün adıdır. Herkes o köprüden ameline göre geçecek. Kimi yıldırım gibi, kimi dikenli telden tutup uçurumdan düşmemek zorunda kalır gibi. Bir hadis okuyayım mı sıratla ilgili? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, Sırat köprüsünü geçmek herkesin iman nuruna bağlı. Neye bağlıymış? İman. Hangi derslere ihtiyacımız var? İman dersi. Kimisi göz açıp yumuncaya kadar. Kimisi şimşek, kimisi bulut, kimisi yıldız akması, kimisi koşu meydanında seyirten, yavaşlayan at gibi Sırat köprüsünü geçen. Bakın biz bineceğiz bu köprüye. Şu konferans bitince kapıdan geçeceğiniz hak mı? Hak. Vallahi bu da hak. Mecbur geleceğiz buraya. Sırat'ta da iş bittikten sonra altıncı safa, son safa, artık herkes nereliyse oraya. Kimi cennetliyse cennete, hem ruhuyla hem de yeniden yaratılan bedeniyle sonsuz nimetleri tatmaya. Nasıl bedende hatırlıyorsunuz değil mi? Üç kaşıkla doymayan bir mide. Sonsuz. İki yürüdüğünde yorulmayan bacaklar sonsuz. Kimisi de azaplar karşısında son bulmayacak yeni cesediyle cehenneme. Biraz Kur'an okusanıza cehennemden ne kadar bahsediyor? Ya her surede bahsediyor değil mi? Ya açıyorum böyle hele haşiyede. Ya her surede ya. Demek bu ölüm meselesi çok ciddi mesele. Bu mesele bir insanın aleminde yoksa, Şeytan bizi maskaraya çevirmiş demektir. Maskara. Bu düşünecek mesele değilse ne düşünecek meseledir? Ahirette üzgünüm demek yetseydi Evliyaullah bu cümleyi söylerdi. Var mı söyleyen? Yok. Amel etmişler. Sahabe gibi cehd etmişler. Üzülmenin yeri burası. Orada üzülmeklerin fayda etmeyeceği diyar orası. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hümeyram dediği Ayşe annemizle sohbet ediyor. Hümeyram diyor. Nasıl seviyor değil mi Ayşe annemiz? Ahiretten bahsediyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ayşe annemiz ağlamaya başlıyor. Ağlıyor. Maleki ya Ayşe. Neyin var ya Ayşe? Fezekertim nara ya Resulallah. Allah'ın ateşini, azabını hatırladım ya Resulallah. Devam ediyor Ayşe annemiz. Eteskurûne ehlikum yevmel kıyame. Kıyamet günü ehlini hatırlar mısın? Soruyu soran Hazreti Ebubekir'in kızı. Şaka gibi değil mi? Biz Hazreti Ebubekir'in kızı bu soruyu soruyor. Kıyamet günü ehlini hatırlar mısın? Emma fi selaseti mevati nefale yeskuru ehadun ehaden ya Ayşetu. Üç yer var ki hiç kimseyi hatırlayamaz. Mizanın yanında ameller tartılırken, mizan. Hükümler verilmiş kişinin ameline göre defterler dağıtılırken, sıratta karşıdan geçme mücadelesinde, kitapların kafalarda ve havalarda uçuştuğu anda hiç kimse hiç kimseyi hatırlayamayacak. Hazır mıyız? Ayşe annemiz ağlamaya devam ediyor. Bakın enteresan bir olay. Hazreti Ebubekir'in kızı ağlayan. Hadis var, diyor ki benim evime cennetlik olmayan giremez. Ayşe annemiz ağlıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki dininizin üçte birini Ayşe'den öğrenin diyor. Bu annemiz ağlıyor. Dinin üçte birini. İlk vakasında Ayşe annemize iftira atıldığında yirmi sekiz ayetle paklanan, temizlenen, temizliği doğrulanan Ayşe annemiz. Ya sahabe ağlıyor da bizde niye bu kurtulmanın endişesi yok? Ruhlar demire dönmüş, kayaya dönmüş, taşa dönmüş. Konunun başı anlaşıldı mı? Neden incelmeye ihtiyacımız var? Yaş gelmiyor, yaş. Korkunun yaşı gelmiyor gözümüzde. Bizde bir değişiklik olmuyor. Tek hakkımız var. Bu iman hakikatlerini anlayacağız. Kur'an'ın Mekke dönemine hitap eden ve devamında da asla vazifesini terk etmeyen ama özellikle Mekke dönemine. O iman ve tevhid o kadar önemli ki sahabeye namaz on bir yıl sonra farz kılınmış. Tesettür on yedi yıl sonra. Ne yapmışlar bunca yıl? Bizim umursamadığımız iman tevhid dersleri almışlar. Biz bu dersleri alacağız. Aldıktan sonra gururlanmayacağız. Daha çok boynumuzu bükeceğiz. Boynu bükük bir şekilde ahirette Ayşe annemizi bulacağız.
Kapısına gideceğiz. Diyeceğiz ki ya ana, benim annem çok şefkatliydi. Ben gece hastalıktan gık desem başımdan ayrılmazdı. Sen analara da annelik edensin. Şefkat varsa sen onu bilensin. Ne var şu ahiretin karanlığında, kabrin yalnızlığında. Şu yavrunu da bırakmasam diye ona gidip sığınacağız işte. Hikaye. Kurtuluş burada. Bizden yüz çevirirlerse vay halimize. Anmayandan yüz çevirirler. Hatırlamayandan yüz çevirirler. Ayak izlerine basmayandan yüz çevirirler. Sırat orada değil burada geçiliyor. Farkında mısınız? Burada burada.